Niyet ettim, niyet eyledim. Allah rızası için gene ben geldim teslimiyet ve tevekküle. Teslim oldum Allah'ım, kalbimden, bedenimden, ruhumdan, aklımdan, fikrimden, zikrimden, genlerimden, DNA'larımdan, ruhaniyetimden. Ben bugün de yorgunluğuma teslim oldum. Ben teslim oldum Allah'ım. Bedenimi gerekli, gereksiz onca şeylere o kadar yordum ki hiç kıymetini bilemedim. Kollarımın kıymetini bilemedim. Gücümün yetmeyeceği şeylere kalkıştım. Yordum, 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 yordum. Kollarım titremeye başladı ama gene ben devam ettim. Hep yordum. Beynimi yordum saçma sapan salakça şeylere. Taktım, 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 üzdüm, üzdüm, kendimi üzdüm, saçma sapan şeylere üzdüm. Ben yoruldum. Yorgunluğuma teslim oldum. Kalbimi onca şeye o kadar çok yordum ki. Saçma sapan şeylere kalbimi yordum. Kalbimin bir atar damarlardan oluştuğunu ve kalbimin o kadar yorgunluğu çekemeyeceğini düşünemedim. Yordum, kırdım, incittim, küstürdüm. Ama insanlar darılmasın, gücenmesin diyerekten devam ettim. Devam et dedim. Devam et. Ciğerlerimi yordum. Koştum. Yetişemeyeceğim. Vücudumun yetişemeyeceği yerlere zorladım bedenimi. Bedenimin benden bunların intikamını alacağını bilemedim. Bilemedim. Çok yordum kendimi. Vücudum yoruldu. İflas etme eşiğine gelirken dedi ki çok yordun beni. Beni hiç düşünmüyorsun. Beni hiç düşünmüyorsun. Organlarını hiç düşünmüyorsun. Bunca el ne der, o ne der, bu ne der, çocuk ne der, eş ne der, ana ne der, baba ne der, kardeş ne der, arkadaş ne der, dost ne der diye kendimi yordum. Yorgun, bitmiş bir şekilde kendimi buldum. Ama çok yoruldum. Çok yoruldum. Kemiklerim ağrılara teslim oldu. Vücudumun organları ağrılara, rahatsızlıklara teslim oldu. Vücudum yoruldu.
Bazen kriz geçirdim, bazen ağrıdı, bazen sancıdı. Of boş ver dedim, bir ağrı kesici yutup gene devam ettim yormaya, yormaya. Kendimi hiç düşünmeden, bedenimi hiç düşünmeden, vücudumun hücrelerini hiç düşünmeden yordum, yordum, yordum. Sanki kendimi bir robot hissettim. Ben yorgunluğuma teslim oldum. Vücudumu hoyratça kullandım. Belki de böyle öğretildi. Yorgunluk nedir bizlere hiç öğretilmedi. Ya kız kısmı yorulmaz. Anneler yorulmaz. Kadınlar yorulmaz. Her işin gücün güçlü olabilir diyerekten her işin gücün altından kalkmaya çalıştım. Yoruldum. Duygularımı hissetmedim. Duygularım yoruldu, kalbim yoruldu, bedenim yoruldu, organlarım yoruldu. Yoruldum. Uykusuz geçen gecelerimde boş ver dedim ya, boş ver. Sermin sen de kimsin ki dedim. Boş ver. Yorulduysan devam et dedim. Güçlüsün dedim. Başarılısın dedim. Yaparsın dedim. Kendi kendime destek veriyorum sandım. Halbuki bedenimi o kadar yormuşum ki, o kadar yoruldum ki. Ağrılar, sancılar girdiğinde gene bir ağrı kesici aldım. Devam ettim. Yoruldum ben be hayat. Hem o kadar çok yoruldum ki. Vatanımdan ayrıldım, toprağımdan ayrıldım. Ülkemden, toprağımın mis gibi kokusundan, çiçeğinden, börtüsünden, böceğinden, ağacından, insanından, dilinden, ırkından, her şeyinden ayrıldım geldim. Yoruldum. Ben çok yoruldum. Vücudumun eklemlerindeki yorgunluğuma teslim oldum. Kalbimin sızısındaki o sancılara, o yara bantlarına, o kalbimin kanayan yerlerini hiç fark etmedim. Yoruldum. Ben çok yoruldum. Ben çok yoruldum. Ben yorgunluğuma teslim oldum. Vücudumu hiçe saydım, organlarımı hiçe saydım. Halbuki onlar beni koruma altına aldılar. Dediler ki yapma, yapma, bu kadar da düşman olma bedenine dediler. Ben hiç fark etmedim. Ben hiç fark etmedim. Ben güçlüyüm, ben anneyim, ben kadınım, ben yapabilirim, ben başarabilirim dedim. Vücudumun kaslarını yordum.
Kendimi güçlü olmaya hissettirdim. Ben güçlüyüm, ben başarılıyım dedim. Ama ben yoruldum. Ben bugün yorulduğumu anladım ve yorulduğuma teslim oldum. Acaba özür dilersem bu beden beni affeder mi? Acaba özür dilersem bu beden yıllarca üzdün beni deyip yorgunluğumu bitirir mi? İşlerimi bitirebilir mi? Ben yoruldum. Ben çok yoruldum. Hücrelerim yoruldu, kalbim yoruldu, beynim yoruldu. Yoruldum ben be. Yoruldum, çok yoruldum hem de. Kendimi anlamadım, bilmedim, fark etmedim. Özür diliyorum bedenim, özür diliyorum beynim. Özür diliyorum bu ambulans seslerinde sesleniyorum. Bu ambulanslara da çok bindiğim zamanlar oldu. Yoruldum. Kendimi görmediğim için, kendimi fark etmediğim için, kendimi çok güçlü sandığım için bir robot gibi hareket ederim. Bir robot gibi ben yorulmam deyip ben yoruldum ama. O yorulmak öyle böyle yorulmak değil. Vücudumun bütün eklemleri, organları yoruldu. Hadi be, bak gene geldim senden bedenimin yorgunluğundan özür dilemeye. Özür diliyorum bedenim, ruhum, aklım, fikrim, zikrim, genlerim, DNA'larım, ruhaniyetim. Gözlerim, gözlerim bakmaman gereken, görmemen gereken şeyleri gördü, yoruldu. Uykusuz kaldığım gecelerde ağrıdan, sancıdan o gözlerimi açmak zorunda tuttuğum o gecelerde gözlerimden özür diliyorum, kulaklarımdan özür diliyorum. Yoruldum ben. Çok yoruldum. Hadi özür diliyorum. Belki neden benden şimdi özür diliyorsun diye isyana geçebilirsin. Ne olur, ben çok yoruldum. Kalbimden özür diliyorum, beynimden özür diliyorum, aklımdan özür diliyorum, fikrimden özür diliyorum, zikrimden özür diliyorum, duygularımdan özür diliyorum, organlarımdan özür diliyorum, ayaklarımdan özür diliyorum, kollarımdan özür diliyorum, saçımın saç tellerinden bile özür diliyorum. Özür diliyorum. Özrümü kabul eder misin? Ben teslim oldum Allah'ım. Kalbimden, bedenimden, ruhumdan, aklımdan, fikrimden, zikrimden, genlerimden, DNA'larımdan, ruhaniyetimden, vücudumun bütün organlarından, sıcak soğuk duygularımdan, toprak anaya akıp gitmesi için, şu sulara alıp götürmesi için şu dalgalara teslim ediyorum.
Teslim ediyorum. Lütfen. Ben bedenimden özür diliyorum. Vücudumun bütün hücrelerinden serbest bırakıyorum. Bu suyun, bu toprak ananın alıp götürmesi için gökyüzüne sesleniyorum. Bu güzelliğe sesleniyorum. Bu suyun akışına sesleniyorum. Vücudumda yaşattığım, kendimin yaşattığı bütün travmaların hepsine teslim olup kalbimden, bedenimden, ruhumdan, aklımdan, fikrimden, zikrimden, genlerimden, DNA'larımdan, ruhaniyetimden, kalp kırıklıklarımdan özür dilerim. Serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Seni fark etmediğim için senden özür diliyorum. Ben seni bağışlıyorum. Umut ederim sen de beni bağışlarsın. Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki hayallerinin peşinden koştun, iyi ki sağlığını kazandın. Teşekkür ediyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Allah'a emanet. Rabbim hepimize kalıcı şifa nasip etsin.